Tatilde Ürdün ülkesi sınırlarında yer alan Lut Gölü'ne giren Levent aynı yaz Samsun'da Karadeniz'e girmiştir. Levent'in içine su almayan oyuncak balığı Lut Gölü'nde rahatça yüzeyde durabilirken Karadeniz'de dibe batmıştır. Bu durumla ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Batma yüzme mantığı öz kütleyle yani yoğunlukla alakalıdır. Lut Gölü'nde yüzdüğüne göre balığın öz kütlesi küçüktür. Küçük. Lut Gölü'nün suyunun öz kütlesi D büyüktür. Büyük. Tam tersidir Karadeniz'de. Karadeniz'deki suya göre balığın öz kütlesi yani yoğunluğu büyüktür. Çünkü batmıştır. Ve suyunki küçüktür. Su diyelim küçük. Birinci ifade aynı miktar ve sıcaklıkta alınan deniz sularından Karadeniz suyundaki tuz miktarı Lut Gölü'ne göre daha fazladır. Baktığımız zaman yoğunluğu burada oluşturan ikisi de tuzlu su gibi göründüğü için tuz miktarıdır. Tuz miktarı çoksa yoğunluk çoktur. Yoğunluk tabii ki Lut Gölü'nde çok olacağı için burada tuz miktarı fazladır. Burada ise tam tersi Karadeniz suyundaki tuz miktarı fazladır dediği için bunu eliyorum. 2. Lut Gölü'ndeki suyunun yoğunluğu Karadeniz suyunun yoğunluğundan fazladır. Evet doğru. Burada zaten D'nin daha büyük olduğunu söyledik. 3. Levent'in oyuncak balığının yoğunluğu Karadeniz suyunun yoğunluğundan azdır. Bu yanlış çünkü balığın yoğunluğuna daha büyük dedik. Çünkü battı. Bunu da eledik. Cevabımız bu durumda yalnız 2 yani B seçeneğidir. K, L ve M oyuncak arabalarına ait sürat zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre aynı anda yarışa başlayan K, L ve M oyuncak arabalarının bitiş çizgisine varmadan önce ve belirli bir zaman sonraki konumlarının aşağıdakilerden hangisi gibi olması beklenir? Süratlerine baktığımız zaman şuranın sıfır başlangıç olduğunu biliyoruz. Yukarı doğru rakamların arttığını biliyoruz. Örneğin bura 1 ise, bura 2 ise bura 3'tür. Yani M 1 km bölü saat süratle gidiyorsa L 2, K de 3. Baktığımız zaman sıralamada K, L, M gibi bir sürat sıralaması var. Bu durumda K'nin en önde yani birinci olmasını, L'nin ikinci olmasını, M'nin de üçüncü olmasını bekliyoruz. A'da hepsi aynı anda varmış gibi duruyor. O yüzden bunu eliyorum. B'de en süratli M gibi gözüküyor. En önde çünkü. Onu da eliyorum. C'ye baktığımda en süratli K evet birinci, L ikinci, M de üçüncü duruyor. Tam olarak benim istediğim gibi. O zaman doğru cevap C seçeneği.
Aynı ortamdaki K, L, M ve N maddelerinin taneciklerinin öteleme hareketi durumları ile ilgili aşağıdaki grafik verilmiştir. Grafik incelendiğinde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi grafiğe bakar bakmaz L'nin öteleme yapmadığını görüyoruz. Öteleme yapmayan madde katıdır. Diğerleri yaptığına göre sıvı veya gazdır. Sıvı veya gazdır. Sıvı veya gazdır. A. K maddesinin tanecikleri titreşim hareketi yapabilir. Katı, sıvı, gazın üçü de yapabilir. O yüzden bu ifade doğru. B. L maddesi akışkan özelliktedir. L katı olduğu için akışkan özellikte değildir. Yanlış olan cevap B seçeneğidir. C. M maddesinin belirli bir hacmi yoktur. M maddesi sıvı da gaz da olabilir. İkisinin de belirli bir hacmi yoktur. Sıvılar konulduğu kabın hacmini alır. Gazlar da konuldukları neredelerse onun hacmini alırlar. Bu da doğru oluyor bu durumda. D. N maddesinin tanecikler arasında boşluk vardır. N maddesi zaten en fazla öteleme yapan, gaz olma olasılığı daha yüksektir. Tabii ki boşluk vardır. O yüzden bu ifade de doğrudur. Yanlış olan ifade B seçeneğidir. Aşağıdaki görselde soluk verme mekanizması gösterilmiştir. Görsel incelendiğinde soluk verme sırasında olaylarından hangileri gerçekleşir? 1. Akciğerdeki hava dışarı atılır. Zaten bu çok bariz. Evet, dışarı atılır. Doğru. Diyafram kası gevşer. Diyafram kası normalde gevşekken kubbe şeklindedir. Gevşediği zaman kubbe şekline gelince tabii ki akciğerlerin içindeki hava sıkışır ve soluk veririz. O zaman bu da doğru. 3. Kaburgalar arası kaslar kasılır. Kaslar kasıldığı zaman öne doğru çıkar ve biz bu durumda soluk alırız, vermeyiz. O zaman bu doğru değil. 1 ile 2 doğru. Yani B seçeneği doğru cevabımız. Halat çekme oyunu oynayan Selim ve Yavuz halatı çekmeye başladıkları anda halata bağlanan mendil yerdeki çizgiyi geçerek görselde verilen yönlerden birine doğru harekete başlıyor. Buna göre Yavuz ve Selim'in uyguladıkları kuvvetlerle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A seçeneği büyüklükleri farklı, doğrultuları ve yönleri aynıdır. Şimdi baktığımız zaman büyüklükleri farklı olmalı. Buraya biz kendimiz yazarsak büyüklükleri farklı olmalı. Çünkü bir yöne doğru gittiği söyleniyor. Doğu ya da batı. Bir yöne gidiyor. Büyüklükleri farklı olmalı. Yani dengelenmemiş kuvvet. Doğrultuları aynı doğru üzerinde olduğu için doğrultuları aynıdır. Doğrultu aynı ama farklı yönlere çekildikleri için doğu batı yönleri zıttır. Yön zıt. Bunu arıyorum. A bunu gerçekleştirmedi. B büyüklükleri eşit diyor zaten. O zaman dengelenmiş olur. Bir yöne gitmez. A'yı elemiştik zaten. C yine büyüklükleri eşit diyor. Bu da olmaz. Büyüklükleri farklı. Doğrultuları aynı. Yönleri zıttır. Yani bizim yazdığımız gibi doğru cevap D seçeneği.
Bilgi kartı eşleştirme oyunu oynayan birinci öğrenci elindeki kartta gezegenlere ait bir bilgiyi yazarken ikinci öğrenci kartına bilgi verilen gezegenin görselini yapıştıracaktır. Buna göre bilgi kartında doğru gezegenin görseli olabilmesi için ikinci öğrenci aşağıdaki gezegenlerden hangisine ait görseli yapıştıramaz? Bilgiye bakalım. Sahip olduğu doğal uydu sayısı birden fazladır. O zaman ya bir tane uydusu olan dünyayı yapıştıracağım ya da hiç uydusu olmayan Merkür ya da Venüs'ü. Baktığımız zaman dünya yok. Merkür, Venüs'ten de Venüs var. Demek ki Venüs'ü yapıştırabilirim. Çünkü olamaz diyor ve Venüs'ün de uydusu yok. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıda sindirim sisteminde görevli 5 farklı yapı ve organ ile ilgili bilgilerin verildiği tablo ve sindirim sisteminde görevli yapı ve organların harflerle belirtildiği bir şema verilmiştir. Buna göre tabloda şemada yeri gösterilen hangi yapı ya da organa ait bilgi verilmemiştir? 1. Burada sindirim gerçekleşmez. Besinlerin ağızdan yemek borusuna iletilmesini sağlar. Yani yutak. Baktığımız zaman burada K ağız, N yutak, N'yi göstermiş. O zaman bunu eledim. 2. Bu organda fiziksel ve kimyasal sindirim gerçekleşmez. Burada sindirim atıkları bir süre depolanır. Yani burada kalın bağırsaktan bahsediyor. Bu da R, kalın bağırsağı da göstermiş. R zaten şıklarda yok, eleyemedik. 3. Karbonhidratların kimyasal sindirimi burada başlar. Yani bahsettiği şey ağızdır. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar. O zaman K gösterildiği için onu da eledim. 4. Kana geçebilecek kadar küçük moleküllere parçalanmış besinlerin emilimi burada gerçekleşir. Yani ince bağırsak, o da M, onu da göstermiş. Onu da eledim. Cevabımız P bu durumda. 5. Yağların fiziksel ve kimyasal sindirimi burada başlar. Yine ince bağırsak yani M. O yüzden doğru cevabımız P'dir, yani D seçeneği. Ses aşağıdakilerden hangisinde oluşup yayılamaz? Sesin oluşup yayılabilmesi için maddesel ortam vardır. Burada sıvı, A'da sıvı, B'de gaz, C'de katı maddesel ortam varken uzay boşluğunda maddesel ortam olmadığı için doğru cevabımız tabii ki D seçeneği, uzay boşluğu. Bir öğrenci fen bilimleri dersi ödevi için ısı yalıtımında kullanacağı malzemeyi seçmek amacıyla bir ev maketi hazırlıyor. Öğrenci seçtiği malzemeler ile evin dış kısmını plastik, demir, alüminyum veya bakır ile kaplayıp maket evin iç ortamının sıcaklığını öncesinde ve belirli bir süre sonra daha soğuk bir ortamda bekletip ölçüyor. Buna göre öğrenci maketinde aşağıdakilerden hangisini kullanırsa evin iç ortamının son sıcaklığı daha fazla olur. Yani evin içi daha sıcak olur diyor. Şıklara baktığımda alüminyum metal, demir metal, bakır metal. Metaller ısı iletkenlikleri iyi olan maddelerdir. Yani yalıtımda kullanılmazlar. Dışarıda soğuksa içeriye alır, sıcaksa içeriye alır. O zaman bunları kullanmayacağım. Alternatif olarak plastik ısı yalıtımda kullanılan bir malzemedir. O yüzden A seçeneği doğru cevap.
Aşağıdaki görselde insan vücudunun iki farklı sistemde bulunan organlar harflendirilerek gösterilmiştir. Bu organların bulunduğu sistemler ve bu organlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A'ya baktığımızda A akciğer ve solunum sisteminde bulunur. B böbrek, o da boşaltım sisteminde bulunur. A şıkkı her iki organda atıkların vücudumuzdan uzaklaştırılmasına görev alır. Akciğerler fazla su buharını ve karbondioksit atar. Böbreklerde kanı süzerek oradaki atık maddeleri uzaklaştırır. Bu ifade doğrudur. B. A organının bulunduğu sistemde vücudumuza dışarıdan hava girişi olur. Evet, hava akciğerlere kadar, oradan alveollere en son ulaşır. Doğru. C. Kanın süzülmesiyle oluşan idrar B organından geçerek doğrudan üretraya ulaşır. Üretra en alttaki kısımdı. Böbrekten sonra idrar borusu, mesane yani idrar kesesi, ondan sonra üretraya geliyordu. O yüzden doğrudan gelmez. Yanlış olan cevap C seçeneğidir. D. B organının bulunduğu sistemde bulunan diğer organlar üretra, idrar kesesi yani mesane, idrar borusu yani üreter. Bunlar vardır. Var. Evet, bu o zaman bu ifade de doğru. Cevabımız C seçeneğidir. Bir gök cisminin önüne başka bir gök cismi geldiği zaman o gök cisminin bütünü ya da bir kısmı görünmediği olay tutulma olarak adlandırılır. Aşağıdaki görselde ay tutulması gösterilmiştir. Buna göre bu olayın ay tutulması olarak adlandırılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım. A. Dünyadan bakıldığında ayın üzerinde tam gölge oluşması. Tam gölge ne demek? Hiçbir ışık kaynağı tarafından aydınlatılmayan alan demek. Tam gölge olduğu zaman da hiçbir ışık kaynağı aydınlatmadığı için bu kısımdaki insanlar dünyadan bakınca ayı göremiyor. Buna da ay tutulması deniyor. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Diğerlerine de bakarsak güneşten gelen ışığı ayın dünyaya yansıtması. Zaten yansıtsaydı görünürdü. Yansıtmadığı için görünmüyor. C. Dünyanın yansıttığı güneş ışığının aya ulaşması. Dünyanın böyle bir görevi yok. D. Ayın kendi ekseni etrafında dönmesi. Bununla hiç alakası yok. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Mürekkebin suda dağılması ve dağıtılan kolonya kokusunun odayı sarması durumlarını araştıran bir öğrenci bir bardak suyun içine birkaç damla sıvı mürekkep damlatınca bir süre sonra mürekkebin suyun her tarafına doğru yayıldığını gözlemlemiştir. Öğrencinin deneyindeki durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Maddelerin hal değişimi yapabilmesi. Burada bir hal değişimi yok. O yüzden kolonyada var evet ama bu mürekkep dağılma olayında bir hal değişimi yok. O yüzden bunu eledim. B. Sıvı haldeki maddelerin sıkıştırılamaması. Sıkıştırılmayla da alakalı bir örnek yok.
Bu da karşılamıyor. C. Maddenin taneciklerinin hareketli ve boşlukta yapıda olması. Evet, bu doğru. Çünkü bu mürekkep suyun içindeki boşluklardan yayılarak ve kendi de hareketli olduğu için aynı şey kolonyanın da içinde geçerli. Yayılmıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. D'ye de bakalım. Sıvı haldeki maddelerin belirli bir şeklinin olmaması. Bu evet, burada sıvının belli bir şekli olmadığı gözleniyor ama kolonya olayında şekille alakası yok. Burada zaten belli bir şekli olup olmaması ile ilgili bir deney de yapılmadığı belli oluyor. O yüzden doğru cevabımız en mantıklı açıklama C seçeneği. Aşağıdaki şemada büyük ve küçük kan dolaşımında görev alan yapılar numaralandırılarak verilmiştir. Dolaşımda kan akışı yönleri ok kullanılarak ifade edilmiştir. Buna göre şema incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine numaraların ifade ettiği yapı yanlış verilmiştir? Baktığımız zaman şu taraf sağ, şu taraf sol. A 1'e kalp demiş. Bakalım 1, 2, 3, 4 tane odacığı var. Evet, bu kalptir. Doğru. 2 akciğer mi? Kirli kanın çıkması lazım. Sağ alttan kirli kan çıktı. Akciğerde temizlendi. Sol üste girdi. Evet, demek ki 2 numara akciğermiş. 6 atar damar mı? Kalpten çıkan damarlarda 6'yı buluyorum. Evet, kalpten çıkmış. O zaman atar damar. 7 toplar damar mı? Çünkü kalbe girmesi gerekiyor. 7'yi buldum. O da kalpten çıkmış. Kalbe girmesi gerekirken o zaman hatalı olan D seçeneği. Bir öğrenci sesin katı, sıvı ve gaz ortamlarda yayılmasını örneklendirmek amacıyla aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Öğrencinin oluşturduğu tabloda hangi olay örneği için yaptığı işaretlendirme yanlıştır? Bir, denize daldığında denizdeki teknenin motorunun sesini duyabilmemiz. Denize daldığında suyun içinde, motor suyun içinde, o zaman sıvı ortamda olması gerekiyor. Ama gaz ortam demiş. Demek ki yanlış olan 1, yani A seçeneğidir. 2. Duvara kulağımızı verdiğimizde duvara vurulma sesinin duyulması katı katı ortamı doğru. Yunusların su içerisinde kendi aralarında iletişimi suyun içinde olduğu için sıvı ortamda. Havai fişekten çıkan sesi duymamız havada olduğu için gaz ortamındadır. Yanlış olan cevap A seçeneği. Sabit süratle aynı yöne doğru düz bir yolda hep ileriye doğru koşan 3 koşucu Burak, Berkay ve Nevzat'ın hareketleriyle ilgili yol zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Aynı süre sonunda Burak Nevzat'a göre daha fazla yol alır. Bakalım Burak Nevzat'tan hızlı mı? Evet, Burak Nevzat'tan hızlı. O zaman bu ifade doğru. Bu hızlarını önce belirleyelim isterseniz. Yol zaman grafiğinde yol eksenine yakın olan grafik, burada en yakın Berkay en süratlidir ve bu sürat sıralaması böyle devam eder. Demek ki Berkay en süratli, sonra yakınlığa baktığımızda Burak geliyor. O zaman büyüktür Burak. Süratlerini kıyaslıyorum. O da büyüktür Nevzat. Büyüktür Nevzat.
Bu sürat sıralamasına göre bakarsak tabii ki Burak Nevzat'a göre daha fazla yol alır. Çünkü Burak Nevzat'tan daha süratli. Birinci ifadeyi aldım. 2. Farklı noktalardan başlayıp belirli bir süre aynı noktada buluşabilmek için Burak Berkay'a göre daha geriden koşmaya başlamalı. Eğer Burak Berkay'a göre daha geriden koşmaya başlarsa Berkay zaten en hızlısı, geride kalmaya devam eder. Aynı noktada buluşamazlar. Bunu eledim. 3. Aynı noktadan koşmaya başlayıp belirli bir süre sonra aynı noktada buluşabilmeleri için Berkay Nevzat'tan önce koşmaya başlamalı. Şimdi Berkay'a bakıyorum, Nevzat'tan zaten çok hızlı. Önce koşmaya başlarsa mümkün değil, aynı noktada buluşamazlar. Bunu da eledim. Cevabım yalnız bir A seçeneği.